Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit, KassadinsCreed ve bugünkü videomuzda A'dan Z'ye yerine bir kassadin maçı var. Yayından aldım ve eski günlerdeki gibi mükemmel ötesi bir kassadin var. Video ile sizi baş başa bırakmadan önce şunu diyeceğim. Her akşam Twitch TV Creed canlı yayındayım. Bu akşam özel Backrooms oynayacağız ekiple beraber. Bediran falan filan da olacak ve ilk defa oynayacağız, çıldıracağız. Hakikaten farklı oyunlar çok güzel geçiyor. Yayınlara da sizleri beklerim. Şimdi sizi video ile baş başa bırakıyorum. Bu kassadin bir farklı bir maç. Keyifli seyirler. Yarın A'dan Z'ye devam edecek. Bana çarpmadı. Çok şişkoyum, ondan çarptı. Sonra... Oğlum sen sorunlu musun? Bu videoyu niye atıyorsun oğlum?
Abi bir tane Kog'Maw var, Kog'Maw. Kog'Maw'a bir baksana.
Hangisi?
Maokai, Maokai.
Heh bu. Ben buradan her türlü uzak duracağım.
Yeniydi o da, yeni attı herhalde.
Kog'Maw bana patlarsa.
Ha şurada şurada bak, yorumsuz diyor.
Eğleniyor musun cidden? Ne yapabilirim ki? Yalnız sakallar yakışıyor da, sakallı mı takılsak ya? Sakallı mı sakalsız mı? Bıyık gri geliyor. Az kaldı.
Hay anasını satayım ya.
Arkadaşlar ben full sakal yapamıyorum. Annem sevmiyormuş. Full sakal. Eski tarz full sakal. O videoda gördüğünüz sakalı annem sevmediğini söyledi. Annem sevmiyorsa bana terstir baba. Ya bu ne, bir tane vurdum milyonlar bana niye dönüyor hemen ya? Kassadin'e bu değişiklik geldiğinden beri hiç sevmiyorum Kassadin'i. Adama büyük Q atıyorum. Bütün milyonlar bana dönmeye başlıyor. Bak hemen bu minyon bana vuracak. Bak gördünüz mü? Vurdu. Adam ağzıma tükürüyor. Adama vurmuyor minyonlar. Bir tane Q atıyorum, minyonlar dönüyor. Sezon 7, 8, 9'da bu yoktu. Sonradan geldi bu muhabbet. Bak ben çok mutluyum sen olduğun için. Ultinde falan beni oynatacaksın fightlarda. Öldüğüm zaman hemen hop yutacağım beni.
Abi sen ultiyi atacaksın, ben de ultiyi atacağım.
Hay anasını satayım. Yenge severse ne olacak? Chat. O durumda annemden izin alırım. Ama ben bir masada bak Allah göstermesin. Annemle sevgilimi ya da eşimi karşı karşıya almayı sevmem. Biriyle evleniyorsam ilk söyleyeceğim söz şudur. Kardeşim selamünaleyküm. Tamam seni seviyorum. Her şey yolunda. Evleneceğiz mi evleneceğiz. Hani problem yok ama ben annemle beni karşı karşıya alırsa annemi seçerim. O yüzden öyle bir muhabbete hiçbir zaman girme yani benimle. Bunu önceden söylemen lazım ilişkilerde. Yoksa sonra başına bela oluyor bu tarz şeyler.
Evlilik ne zaman abi?
Bir saniye abicim, skill diyorum ya. Güzel, fena değil takas. Yani bu tarz muhabbetler internette orada burada şurada hani duymuşsunuzdur falan.
Ha.
Nereden vurdun bana ya? Ben de adama vuracağım. Hepsinin yeri ayrı. Bence de yani. Onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı kardeşim. Beni doğurmuş anayla gidip de yani yeni tanıştığım birisini kıyaslamamı beklememesi lazım karşı tarafın. Ya bu tarz muhabbetler çok saçma yani bence.
Ya bir şey söyleyeyim. Ya,
Aslan yedim.
Oğlum bu ne ya?
Abi Taliyah oynuyor.
Oyuncu mu diyorsun?
Vallahi.
Ama İki flash yedim de öldüm. Ben şu an var ya bu maçı kazanmak için elinden gelenin en iyisini her türlüsünü yap, bu maçı kazanıyoruz. Yok ben şeyim yani, bu adamların hareketleri falan normal değil. Taliyah oyunu yok etmiş. Taliyah'ın 5 kill katkısı var. Adamın bir de üzerine flash'ı mı var mid'e geldiğinde?
Taliyah iyi.
Ben onu anlamadım. O kadar kill alıyor bir de mid'de flash'ını harcayıp beni mi kesiyor? Ne yaptı bizim takımda bu kadar öldü?
Sen az önce yukarıda Elise'in oyununu görseydin abi.
Ben halledeceğim maçı. Eline sağlık. Bot lane'im 0-4, sen sağlam lazımsın bana ona göre. Birisinin sağlam oynaması lazım bu oyunu oynamam için.
Vallahi Taliyah'ı ne kadar tanklarım abi Allah bilir. Bak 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 bak.
Taliyah topta da ben mid'i bırakıp gelemem şu an.
Ben Taliyah'ya gideceğim. Yasuo da gelecek bizi kesecek.
Taliyah'ı görmemiz ve onu oynamamız lazım ama ben...
Burada burada Taliyah mavisindeydi ya da önünde abi.
Yo yo totem attım şu an. Sakin takılacağım biraz. Yut onu. Yut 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 yut. Yut. Sağa getir.
Nereye nereye?
Bana...
Al onu abi. Kaç. Kaçmadı kaç. Helal. Bu manyağı sen ne zaman gelsen keseriz ya.
Halledeceğiz. De habaset mi aldık ilk eşya? Bitiremediğinizde zaten gözyaşı bitmediyse gözyaşını direkt almanın bir anlamı yok chat. AP'si falan da az oluyor. Yani biz şu an alabildiğimiz kadar kaynak almaya çalışıyoruz. XP olsun, farm olsun, kill olsun. Late'e güçlü girersek hallederiz. Bu maçta da bir tane Banshee almam gerekecek sanırım. Öyle duruyor. Çok güçlenecek çünkü. As, adam niye atmadı ya? Lulu. Okey. Güzelsin.
Gel abi. Yasuo zaten ortada yok.
O Taliyah'ı kesin öldürelim.
Girdim. Ama aha kalktı bu. Öldü o.
Ah. Asıl hedefimiz o değil.
Aa şey var arkada Pyke var.
Bu.
Abi ultim multim yok ha.
Hem flash'ını aldık hem shutdown'unu aldık. Maç çok tryhard olacak ya. Bizim takım 0-3-0-2 bot lane falan. Ah, kill'i ben almam lazım ya. Taliyah çok güçlü. Zoe de güçlü. Bunlar bana hepsi tek atıyor ya yakaladı mı. Zoe de yakalası tek atıyor Ignite'la. Taliyah zaten tek atıyor. Pyke falan da genel güçlü. Kai'Sa da güçlü ya. Her türlü biz Banshee'yi alalım da. Üçüncü eşya Banshee gibi duruyor maalesef. Ya maalesef tüm core eşyalarımı alamayacağım ama. Flash attı mı Zoe'yi?
Burada Taliyah burada ya.
Bana patlayacak bunlar.
Yani biraz dayanırsan gelirim diyeceğim de yok.
İmkanı yok. Aldın abi sen onu. Lulu da sana geliyor. Ben de hafiften yürüyorum oraya. Bot öldü yine. Aa. Kalkana bak ya.
As.
Oraya TP bakayım mı?
Ah, Q atamadım, göremedim ki adamı. 100 tane flash attı kafama. Vayne'in dakika 20'ye iyi girmiş gerçi. 1.5 eşya. Dakika 35'e hazırlık Vayne. Ben baktım buralara.
Abi o ne yaptı o ya? Çık şuradan ya. Ben onu aldım götürdüm. Sana gelemiyorum mu? Ultim multim de yok.
Ha, kendimi milyonlardan gösterdim.
Kaçtın ya.
Baba biraz yardım ede de taşıyayım maçı, alo.
Pyke çok dolaşıyor. Bak bunlar Baron'a mı başladı? Baron'a başlamışlar.
Atla ya.
Abi baksana CC'ye.
Oğlum gelsenize.
Abi can yok, ulti yok. Çık oradan, geliyorum.
Ye. Tamam. Mal mısınız oğlum? Neredesiniz lan?
Yasuo var arkasında. Yasuo'ya dönebiliriz aslında.
Yo yo yo, bir şey yapmayacağız ya. Farm hep 16'ya kasmam lazım da. Vayne paşam kasıyor, pişiriyor bir şeyler, bakacağız. Baba ölmesin artık ya.
Gel buraya ya. Allah sizi kahretsin.
Bir saniye kanka. Winnable değil burası.
Şu iki salağı kurtaracağım diye 500 kere öldüm ya.
Beynim acıyor.
Sen topladın abi.
Ya bana yok.
Helal.
Ah, sansana shutdown oyunu taşıyayım. Hala 14 level'ım, çok cringe. Adamlarla oynamaya çalıştığımdan oluyor. Alsınlar ejderi bence.
Onlar yok, sana dönmüş olabilirler abi. Diyeceğim de.
Yani top kulesini alırsam fena güçlenirim, öyle diyeyim yani.
Bunlar ejdere gelir yüksek ihtimal ya da Yasuo sende kalabilir.
Ya TP var ama önermiyorum oynamanızı hani. Adamlarda TP yok ya, splitle kazanırız oyunu. Rabadon bitti bunu alırsam.
Oğlum. Sen orayı delik deşik ettin ha.
Ben bota ineyim.
Gel abi.
Sen baron tarafına git ya da hiç uğraşmasak mı o işlerle ya. Her türlü fight dönecek çünkü. Neyse sen çık buradan, ben hemen 16 olayım.
Orada yapabileceğimiz bir şey yok ya.
Sakın ölmeyin oğlum, baron vakti.
Ölecek bu. İyi iyi, ben bayağı sağlam olmuşum da bu ölecek.
Oyna. Oyna oyna oyna.
Dur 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 dur. Girdin abi sen ona. Tuttum. Bu kadar. Yasuo buradaydı. Oo, farma bak. Tutarız onu aslında.
Rest alıp geleceğim. Yürü siz takılın. Benim manam bile kalmadı. Hı.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Helal. Tut şunu. Helal. Abi ultim yok, ultim yok, ultim yok, ultim yok.
Aa, Zhonya basamadım lan. Hiç sıkıntı yok. Baron'u aldıysak problem değil. Ben orayı biraz yanlış oynadım zaten. Ben bota split'e gideceğim. TP ile geleceğim. Ben split'teyken ya adamlarda TP yok.
Ben topu azıcık itip mid'e gideceğim.
TP yani herkesi de kesiyorum. O yüzden benim split'imi bekleyin yani. Sen takımda dursan ben split atsam daha iyi.
İşte şimdi oraya gidiyorum ben.
Ya split'imi beklerlerse ki bekliyorlar gibi. Pinglesene geri çıksınlar ya.
Çık.
Ya buraya biri gelmek zorunda olacak, anladın mı? Gelmezlerse oyunu bitiririm ya. Sadece defanslayacaksınız. Baron buff'ınızla defanslarsınız eşek değilseniz. Biri buraya geldiğinde zaten ben oraya rotate diyeceğim bir anda.
Yo, bana vurmuyorlar ya. Bana 1-2 vuruyor da Yasuo sana geliyor herhalde.
Gelsin. TP var.
Hepsi döndü herhalde.
Geber.
Oyna.
Atlıyorum. Bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş.
Ya ye beni direkt. Tamam.
Emin misin? Sen yaşarsın. Abi sen
Bekle, TP atacağım.
mid kuleyi alırız. Çıkın lan.
Bekle, TP atacağım.
Ya oğlum.
Oyna. Oyna oyna.
Abi onlar oynamayacak ki. Bu kaçar. Dur dur dur, geldim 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 geldim. Mid kuleyi alırız ya. Oo. Azıcık bana doğru gel, azıcık bana doğru gel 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 gel.
Ya oradan ye ye. Kaçır kaçır. Kaçırabildiğin kadar kaçır.
Bu öldü. Bırak ölsün.
Üf, helal la. Yusuf'u istediğimi yapamadım ya. İkisini de kesmeye çalıştım da olmadı. Bekle, tut sen midi. Arkadan giriyorum. Tamam, aldım orayı.
Aa. 2 kişi. Abi 3 kişi.
Bir dakika, Zonya'm yok. Aldın mı onu?
Aldım tabii. Patlattın sen onu. Bu kadar. Baksana bana şimdi nasıl can yenileceğim. Tak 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 tak.
Ah be, nasıl atlayamadı oradan?
<laughs> Duvara kap.
Biri var mıydı karşımda?
Zoe kaçtı gitti. Zoe vardı. Zoe kaçtı gitti.
15 saniye içerisinde bir şeyler yapmamız şart. İyi deneme. Bekle, oynayacağım.
Buradan sana. 9 saniye şeyim yok. O abi sen.
Oyna ya.
Lan.
Ama oyna oyna. Ya Lulu.
Ben çok geride kaldım. Dur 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 dur.
Geri lan.
Ölecek o. Ben ona bir şey yapamam. Alayım seni.
Yok. Beyni al.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Çık çık.
Neyini alayım ben bunun abi?
Çok zor adamların oynayışları çok dog ya. Yani ben bu maçı nasıl kazanırım biliyor musunuz? XPK. O yüzden şu totemi de almam gerekiyor. TP var mı? Atsana baron etrafına.
Gördüler beni. Atlarım yine de istersen. Atladım.
Yok, oynayamayız bence.
Çık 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 abi çık.
Maybet ya. Korktum, oyun biter yani. Alalım burayı.
Vallahi biter. O ne yapıyor?
Bir dakika.
O satıyor.
Bunu oynasana ya.
Öldü o.
Ölme ya.
Abi ultisi var onunla.
Aa! Ya Lulu!
Ne oluyor lan?
Beni korusun Lulu, taşıyacağım ya. Aa, kafayı yiyeceğim şimdi. Ya niye oynamaya çalışıyorum ki fight? Ölmeyin. Sadece beni korusa taşıyacağım maçı ya. Ya bizimkiler ben splitteyken ölmeyeceğini bilsem split'e gidip kazanacağım maçı da bunlar ölecek yani. Vayne'e bak ya, çık çık. Defans yapabileceğinizi bileyim, geleyim bota da. Normalde bota inmeden şu an Taliyah'ı oradan ayıklayabilirim fight'ın arasında.
Savunuruz herhalde ya. O kadar da değil abi. Ama burada da gözükmüyorlar.
Geri geri abi, o kadar önde durmayın. Ben şu an ilerleyemiyorum, görmüyorum kimseyi. Sadece beklesenize bitirebilirim maçı. Fark etmiyorlar.
Abi hepsi burada herhalde. Yasuo topta.
Yasuo şimdi base atıp buraya gelecek. Oyna. Oyna. Oyna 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 oyna.
Kalkanımı bekliyorum. Kalkanımı bekliyorum.
Oyna ya, başlarım kalkanına.
Oynadım. Sandayım. Dilledim onu. Kaçtı o arka tarafa. Midi bayağı iteriz ha.
Tamam tamam. Yavaş yavaş yürüyün de bitirelim maçı. Şu an bitiyor. Sakin dümdüz yürüyelim. 5 kişi bitti maç. Oynadın lan.
Bitti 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 bitti.
Çabuk şimdi bitir bitir.
Kule oyna, kule oyna, kule oyna abi. Bitti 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 bitti. <laughs>
Huhu! Ölmedim lan bir de.
Helal olsun vallahi abi ya.
Birinci dakikada biliyordum böyle bir maç olacağını. Yani böyle bir maç istiyorlardı yani. Böyle bir maç olması lazımdı.